Ölümün olduğu bu dünyada hiçbir şey çok da ciddi değildir aslında. Bazı insanlarla yüzleşmek zordur, haksız çıkarsın. Çünkü onların galip gelecekleri ikinci bir yüzleri daha vardır. Boşunadır sağır kulaklara söylenen akıllıca sözler. Kusursuz bir insan ararsan dört dörtlük bir yalnızlık yaşarsın. Her şeyi zaman varken yapmak gerek. Geciktirilmiş sözler, askıya alınmış hayaller, ertelenmiş itiraflar, bir gün hepsi pişmanlık olarak size geri dönmeden önce henüz vakit varken. Ben çiçeklerin samimiyetine inanıyorum. İster tenekeye ekin, ister en pahalı saksılara. Emeğiniz kadar güzelleşiyorlar. İnsanlar sevilmek için yaratıldılar. Eşyalar ise kullanılmak için. Dünyadaki kaosun nedeni eşyaların sevilmeleri ve insanların kullanılmasıdır. Zorluklar zamanında yapmadığımız kolay şeylerin birikmesiyle oluşur. Hiçbir zaman çıktığın kapıyı hızla çarpma, geri dönmek isteyebilirsin. Psikiyatristlere göre bir insanın en çok acı çektiği an içten içe üzüldüğü fakat bunu kimsenin fark etmediği andır. Kırdığın şeyi tekrar birleştirmen onu bir bütün yapmaz.